Merhaba sevgili arkadaşlar, bu dersimizde şiirde yapı ve ahenk unsurlarından biri olan ölçü kavramından bahsedeceğiz. Evet, ölçüye geçmeden önce şiirimizin yapı ve ahenk unsurlarını şöyle kısaca bir konuşalım arkadaşlar. Bir şiirde dili kullanma tarzı, yani söyleyişi kadar şiirin bir şekilsel özelliği olduğunu da unutmayacağız. Bu şekilsel özellikler şiire bir ahenk katacak. Ölçü, kafiye, redif, kafiye şeması, kafiye şekli tamamen şiirin müzikal bir unsuru haline gelmesini sağlayacak. Bu anlamda bu ölçü dediğimiz, redif, kafiye dediğimiz unsurları her bir videoda tek tek konuşarak anlatacağım size. Ölçü, şiirde dizelerin hece sayısı ya da hecelerdeki ses değerleri bakımından birbirine denk olmasıyla ortaya çıkan ritimdir sevgili arkadaşlar. Ya heceleri sayacağız ki buna hece ölçüsü diyeceğiz halk şiirinde, ya da arkadaşlar seslerin uzunluğunu, kısalığına, açıklığına, kapalılığına bakarak belli bir kalıba uyup uymadığına da dikkat ederek aruz ölçüsüyle yazılmıştır diyeceğiz. Bu da bir ritim oluşturacak. Ya da şair diyecek ki ben kalıpların adamı değilim. Ben hiçbir kalıba sığmam. Ben özgür takılırım diyecek. Ben serbest takılırım diyecek. Dolayısıyla serbest yazacak, serbest ölçü oluşturacak. İşte bunlar hakkında konuşacağız sevgili arkadaşlar. Evet, hece ölçüsü Türk Edebiyatı'nın belki de milli ölçüsü diyebileceğimiz bir ölçüsü. Hece ölçüsünde tamamen arkadaşlar dizelerdeki heceleri sayıyoruz. E, her bir ünlü bir heceye denk geliyorsa doğrudan ünlüleri saymamız yeterli olacaktır. Türk şiirinde hece ölçüsünde en çok arkadaşlar yedili, sekizli ya da on birli kalıplar kullanılmıştır. Bu kalıpların içerisinde de mutlaka bir ahenk yaratmak adına ne yapılır? Duraklar verilir arkadaşlar. Durmamız adına sözcüklerin belirli yerlerinde durduğumuz duraklarımız vardır. İşte bu da bizim bir şiire ahenk katmayı sağlayan unsurumuzdur. Hece ölçüsüyle söylenmiş ve sonrasında yazıya geçilmiş şiirlerin çoğunda durak vardır ama durak olmasa da olur sevgili arkadaşlar. En çok kullanılan duraklar altı artı beş, dört dört üç, dört üç ya da dört dört şeklindeki duraklardır. Durak sözcüğün ortasında olmaz arkadaşlar. Sözcükler arasında olur. Yani sözcük bölünmez durakla ama sözcüklerin arasında bir durak olabilir. Şimdi iki tane şiirimiz var arkadaşlar. Bu şiirlerin hece ölçülerini ve duraklarını birlikte görelim isterseniz. Bir seher uğradım göl kenarına, sunam beni gördü yüzmeye durdu. Çalındı çırpındı çıktı kenara, ela gözlerini süzmeye durdu. Şimdi buradaki ünlüleri doğrudan sayarsanız arkadaşlar on bir tane hece olduğunu, on bir tane ünlü olduğunu görürsünüz. O zaman on birli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Hocam aşağıları da sayalım mı? Sayın arkadaşlar. İşinizi garantiye alın. Burada da on bir, burada da hepsinde on bir, on bir olduğunu göreceksiniz. Peki hocam on bir olmayıp da mesela sonuncusu on olur mu? Olur. Hani olmaz demeyeyim, şimdi yalan söylemeyeyim, günaha girmeyeyim. Olur arkadaşlar.
on iki olur mu? E o da olabilir. Bazı şairler heceyi tam tutturamıyor. İşte marifet hepsini aynı sayıda tutturabilmekte aslında. Böyle Karacaoğlan gibi, Dadaloğlu gibi değil mi? Şairlerimiz arkadaşlar buradaki ölçüleri tamamen tutturmuştur diyebiliriz. Peki duraklar nerede hocam? Bir seher uğradım. Bak burada durdum. altı. Göl kenarına beş. Yani altı artı beş duraklı bir şiir gördüğünüz gibi. Sunam beni gördü, yüzmeye durdu. Çalındı çırpındı, çıktı kenara, ela gözlerini süzmeye durdu. altı artı beş şeklinde de durakları var. İncecikten bir kar yağar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz böyle sayacağız, tamam mı? O zaman sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır. Tozar elif elif diye, bu da sekiz. Deli gönül abdal olmuş, bu da sekiz. Gezer elif elif diye de ne yaptı? O da sekizli bir mısradan olmuş. O zaman sekizli hece ölçüsüyle yazılmış bir dörtlük. Durakları nasıl? Bakın şurada durdu. İncecikten bir kar yağar, dört artı dört duraklı şeklinde. Tozar elif, durdun orada, elif diye dedi. dört artı dört duraklı sekizli hece ölçüsüyle yazılmış, söylenmiş hatta bir şiirdir diyebiliriz gördüğünüz gibi. Geldim aruz ölçüsüne. Aruz ölçüsü arkadaşlar Türk Edebiyatı'na daha çok, tabii biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra Arap Edebiyatı'yla, Fars Edebiyatı'yla tanışıyoruz. Ve işte bu Arap Edebiyatı'nın etkisiyle aslında dilimize girmiş bir nedir arkadaşlar? Ölçüdür aruz ölçüsü. Divan şairlerinin sıkça başvurduğu, çok kullandığı, belirli kalıpları olan, bu kalıplara göre şairlerin sözcük seçtiği bir şiirdir. Ve tamamen arkadaşlar artık hecenin devre dışı kaldığı ve e, seslerin uzunluğuna, kısalığına göre, kapalı hecelerin kapalı ya da açık olmasına bağlı olarak isimler aldığı bir ölçüdür. Divan şiirinden sonra Tanzimat döneminde ve sonrasında e, Servet-i Fünun'da ve Fecr-i Ati döneminde de şairlerin kullandığını görüyoruz aruz ölçüsünü arkadaşlar. Peki biz aruz ölçüsünde kısa heceleri noktayla gösteriyoruz arkadaşlar, noktayla. Uzun yani kapalı heceleri ise neyle gösteriyoruz? Çizgiyle gösteriyoruz. Şimdi yazılıda öğretmeniniz de şunu yapabilir arkadaşlar. Bir tablo içerisinde şöyle ikiye ayırır. Buraya hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir verir, bir dörtlük verir. Buraya beyitler halinde, değil mi? Genelde beyitler oluyor divan şiirinde. Aruz ölçüsüyle yazılmış bir şiir verir. Bunların ölçülerini, uyaklarını, rediflerini, işte hangi dönemin özelliklerini taşıdığını, temalarını falan sorabilir. Buna hazır olun. Şiir karşılaştırması senaryolarda geliyor çünkü. Bu şekilde bir karşılaştırmayla karşınıza gelebilir. Yoksa öğretmenin size tutup da bir beyit verip bu beytin hangi aruz kalıbıyla yazıldığını bulun falan demez. Bunu merak etmeyin, böyle bir soru gelmez. Dönem özelliği açısından, içerdikleri tema açısından, şairin bakış açısı açısından karşılaştırılabilir. Ölçülerini karşılaştırın. Hangisi hece ölçüsü, hangisi aruz ölçüsü vesaire de bunları puanlama yapabilir. Buna dikkat edeceğim. Mesela burada Yahya Kemal'in bir şiiri var. Bu mülkün farkı yok bir tek nadan, niçin nur inmiyor artık semadan derken ne yapıyor burada? Bir müzik e, duygusu, bir ahenk katıyor aruz ölçüsündeki o kısa ve uzun hecelerin e, konumlanması. Dolayısıyla İşte kısa heceymiş, uzun uzun uzun, kısa uzun uzun, kısa uzun uzun şeklinde şu kalıba uygun bir şiirmiş. Ne bu? Mefailün, mefailün, feulün şeklinde bir kalıp. Bu kalıba uygun ne yaptı? Şiir e, dizeleri yazdı. Biz de buradaki ölçülerin aruz ölçüsü olduğunu artık görüyoruz. Hatta böyle yabancı kelimeler görüyorsanız, uzun ünlüler, şapkalı dediğiniz o düzeltme işaretinin bulunduğu kelimeler görüyorsanız orada direkt arkadaşlar aruz ölçüsü vardır deyin geçin. Bu kadar net. Çünkü yabancı kelimeler var. E baktınız anlamıyorsunuz. <laughs> Arapça, Farsça kelimeler var. Aruz ölçüsü deyin geçin, tamam mı? Hiç korkmayın yani. Direkt cevap çıkar. Şimdi geldim serbest ölçüye. Serbest ölçüde artık arkadaşlar şairler ne hece ölçüsü ne aruz ölçüsü, yıkıyorlar her şeyi. Bütün kuralları yıkıyorlar. Biz diyorlar serbest takılacağız. Yani hiçbir kurala bağlı kalmadan hece de bizi bağlar, bizi sınır, bizi sınır getirir. E, aruz da bize bir sınır çizer. Biz duygularımızı, hissettiklerimizi, o hayal dünyasındaki o imgelerimizi hiçbir kalıba bağlı kalmadan yazacağız. Serbest takılacağız diyorlar. İşte bu serbest takılan şairler nerede karşımıza çıkıyor? Cumhuriyet dönemindeki edebiyatımızda karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, buna dikkat edeceğiz. Evet, Behçet Necatigil'in bakın çok güzel bir şiiri var. Hepiniz bilirsiniz Sevgilerde şiiri. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış anladı. Bitmeyen işler yüzünden, ki siz böyle istemezdiniz, böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken, burası bile olacak, anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Bakın hece ölçüsü, aruz ölçüsü bulamıyoruz. Çünkü öyle bir şey yok. Kısalı uzunlu zaten mısraları görüyorsunuz. Bir ölçüyü tutturmak bile imkansız arkadaşlar. Evet, serbest ölçüde de karşımıza bu şekilde şiirler gelecek sevgili arkadaşlar. Evet, ölçü deyince bunları düşüneceğiz. Hece ölçüsü, aruz ölçüsü ve serbest ölçü. Hece ölçüsünün özellikle milli ölçümüz olduğunu unutmayacağız. Halk şiirimizde şairlerimizin saz eşliğinde özellikle sıkça okuduğu şiirlerdir. Aruz ölçüsünün divan şiiriyle birlikte aslında edebiyatımıza geldiğini, serbest ölçünün ise Cumhuriyet dönemi edebiyatında sıkça kullanılan, sonrasında da sıkça kullanılan bir ölçü olduğunu unutmayacağız. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Her videoda tek kavramı işleyip geçiyorum. Bir sonraki videoda, sonraki videoda yeni yeni kavramlar. Mesela kafiyeyi tek bir videoda, redifi tek bir videoda böyle göreceğiz arkadaşlar. Bu da benim için ve sizin için de oldukça daha motive olmak adına iyi olduğunu düşünüyorum. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Kendinize dikkat edin. Bir diğer derste görüşene kadar hoşça kalın.